Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. dokuz bin sekiz yüz yetmiş beşinci denememizde win alabileceğiz.
Karanlık. Gel. Bu buraya.
Hasan.
Mustafa'cığım biraz sakin ol. Biraz motor soğuk. Ya burada yatıyormuş bu ya. He. Kulina'yı da vurdular. Burada kanka.
Watch out!
Köşede pısmış bak. Çok güzel molotofa düşecek o. Çok güzel. Mustafa beni bir kendime gel. Arka var, arka var.
Watch out!
Pardon.
Thank you.
Şu sandığı bir açayım ya.
Help!
Kanka şeye koşsana bizim Mehmet'e. Koş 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 geliyor
Boş ver. Bitirir bu bitirir. Bu bitirir bitirir.
Arabada alırdım ya.
Nereye attın oğlum beni?
Bir sal ya. A K sal, bir şey sal.
Kardeş A K.
Sal.
Ulan ne adamsın?
Mustafa'cığım bir salar mısın şu sandıklardan birini?
Kuzencim şey yapayım ben istiyorsan.
Sakin ol, sakin ol.
Hepsine hepsine girdim de bir şey salsaydım bari en azından.
Valla kuzenim bende hani öyle ahım şahım bir şey yok.
Yaşam ma- yaşam malzemesi adını diyor.
Ben istiyorsan yine salayım da hakikaten bende öyle bir şey yok.
Yok yok gerek yok tamam. Olurum ben.
Help! Marked a location. Watch out!
Tamam Mehmet seni bitiremez. O da bitiremez. Sana yaklaşan herkesi öldürüyorum Memo.
Thank you.
Ulan Memo seni ne savundum da aynı general gibi savundum ha.
Aha. Bak birimiz cini açalım. Birimiz etrafı koruyalım. Hasan cini aç. Yanında ben sağ solu. Görünümü değiştirdi de adam gelirse kaçabil.
Help!
Ben çıktım oradan üstten.
Bir şey yoktu ki zaten.
Gel gel gel.
Gelirim birazdan almazsanız.
Gel. Hasan. <laughs>
Efendim.
Tabii canım.
Drop'u bir salın bakayım.
Famas.
Lan hiçbir şey yok lan dropta.
Marked a vehicle.
Lan araç araç.
Ne yaptım ben öyle lan?
Aslanlar ya.
Ne yaptım la ben?
Çok güzel ya. İşte aslanlar ya.
Marked a vehicle.
Bana yeter ki hedef göster.
bir vs dört attı ne?
Thank you.
Atarım.
Aa, gidin loot'a çökün.
İnceden.
Yapıyorsunuz bu oyunu be.
Ya Hasan'cığım burada istemediğin kadar lüt var. Lüt kavmi bile bu kadar lüt görmemiştir.
Station.
Gel hadi gidelim ya.
Hacı halı, bu zamanda halının metresi çok pahalı.
Ekibe yakın oyna ekibe.
Hasan gemiye çıkak mı kuzen?
Ya gemide bir işimiz yok ki. Alana gir.
Gem alana mı gireyim?
Gemiyi boş ver. O zaman geri dönüyoruz.
O zaman alana giriyorum hacı. Dur.
Dur bir saniye gördüm. Sakinleş.
Oğlum hiçbir şey yok la. Şu P doksan mermisini nereden bulacağız ya?
Bunda bir şey yok. Devam.
P doksan mermisi yok ki, sadece drop'tan çıkıyor.
Mazot yok mu ya?
Al.
Fişek mi attınız?
Kıpırdama.
Bakayım bak.
İleride ileride.
Dur beni de al, beni de al. Fişek attı adam ya.
Galiba bunlar gemide gemide.
Bizim adam. Mehmet.
Beni almadın, beni almadın.
DiCaprio ekibi alsana kanka. Nereye gidiyorsun?
Oğlum onlarda diğer araba var diye şey yapmadım ben. Dur. Serseri gel.
İnşallah red zone'a düşersin diye beddua edecektim. Geri geldim.
Yok yok ben vallahi diğer arabayla geliyorum zaten.
Adam fişek attı herhalde.
Memo gel Memo.
Fişekler.
Siki tutunun Toki'ye yandan kafa atacağız. Gel eve gel.
Mehmet yanındayım. Nerede bunlar?
Ana. Ana bina.
Senin kuş coştu ya. Muhabbet kuşu. Mehmet bastı kanka. Araç geldi dışarıda. Bombalar geliyor. Neredesiniz? Oo, burası karışık.
Bu bitti.
Çok güzel.
Biz droplarımıza mı dönseydik? Taşta çat çatıdaysanız bak şu taşta.
Tamam, burada bitti.
Watch out!
Hasan. Bak şu, şu taşta.
Aradakiler de gitti.
Çok iyisin.
Git bakayım.
Help! Watch out!
Kim düştü? Nerede düştü?
Watch out!
Nerede lan?
Help!
Burada burada.
Yapma. Kanka yapmayın.
Bu adam bu adam düştü.
Mustafa yetiş oraya.
Karşı aldı. Bak orada taşta.
Yetiş oraya Mustafa.
Thank you.
Aslan.
Çok güzel maç gidiyor ya.
Thank you.
Kuzen şunu al şunu al şunu al.
Karşıya kavra.
Bununla
Bir moli atsan oraya.
supportlayın.
Sakin sen kalk. Bak attığım sağlık çantasını bas sen.
Thank you.
Bekle bana bırak onu.
Yaktım orayı.
Çok güzel.
Gel abi.
Araç mı?
Ula bizim droplar almışlar.
Araç.
Bizim dropları almış adamlar kavga ediyor bir de.
Gel. Serseri gel, serseri gel.
Aynen öyle. Araç sesi vardı.
Geldim geldim geldim. Drop'a bas, drop'a bas, drop'a bas. Yukarıdalar şu an.
Aha gördüm bak.
Arkada da var, yukarıda da var. Dur kanka dur.
Tamam, orada bir kişi var.
Baydım, canı yok, canı yok. Süpersiniz.
Neredesiniz la?
Hasan arkandayım, arkandayım.
Dur dur.
Ben ölürüm artık. Çaresi yok.
Lan var ya süpersin lan.
Birinizi aldım. Kim bu? Çabuk al, çabuk al, çabuk al.
Ben öldüm. Ben öldüm. Yo, ben ölürüm, ben ölürüm.
Adamı al.
Yetişemez, yetişemezsin, yetişemezsin.
Yapma be.
Çok bayıldım ya. Çok bayıldım ya.
Thank you.
Direkt kit bas, direkt kit bas. Mustafa. Tüh.
Mehmet.
Sorun değil, sorun değil.
Çok üzgünüm.
O adam Groza'yla direkt H S attı ha. Canım fulldü.
Ya senin ben var ya.
Şunu al Hasan. Bunu full bas.
Çakala bak ya. Kanka arabaya girmemiz lazım. Öldük direkt
Thank you.
Tamam sen şunu direkt bas.
ya.
Bandaj dön, bandaj dön, bandaj dön.
Gel.
Arabaya bin, arabaya bin. Tutsana be. Mehmet tutsana.
Sen ilk yardıma bas. Direkt en büyüğünü bas.
Alama, almadım ki ben direkt.
Açığa çıkma.
Lan. Ananı avradım. Sür sür sür.
Sürecek. Dermanı kalmamış ki arabanın. Dur diyorum daha.
Diğer alan vurur.
Hasan.
Kanka dur, adamlar geldi geldi.
Portal açacaktım, portal.
Molly at yukarı. Molly at onun üstüne.
Hiçbir şey yok ki ya. O bize mole attı. O bize mole attı direkt. Öldük herhalde.
Aşağı, arkaya doğru
Ulan portal
Öldük.
portal aç diyecektim.
açacaktım ya.
Lan Groza.
Abi adam niye düşmüyor ya?
Benim şarjım bitti.
Önce saracak yer aradık. Öldük.